Yerel Dükkanım eğitimlerine hoş geldiniz. Bölüm 1. Basit ürün dediğimiz, seçenekleri olmayan ürünler nasıl eklenir? İnternet sitemize giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra, sizi dükkan paneli karşılar. Eğer dükkan paneli otomatik olarak açılmadıysa, sağ üstten profilinizin üstüne gelerek, menüde çıkan dükkan yönetimi linkine tıklayalım. Sol taraftaki ürünler başlığının üzerine gelelim. Yeni ekle linki çıkacaktır. Yeni ekle bağlantısına tıklayalım veya direkt olarak ürünler sekmesine tıklayıp gelen ekranda üstte bulunan yeni ekle butonunu kullanalım. Seçeneklerimiz olmadığı için burada basit ürün seçili olması gerekiyor. Eğer seçenekleri bulunan bir ürün eklemek istiyorsak bunu diğer bir videomuzda anlattık.
Ürün başlığı kısmına ürünün başlığını
Girelim. Ürünün indirimsiz fiyatını fiyat alanına girelim. Eğer ürün indirimdeyse indirimli fiyat kısmına da indirimli fiyatı girelim. Ürününüze kısa bir açıklama eklemek istiyorsak kısa açıklama kısmına yazalım. Ürün açıklaması eğer uzunsa bir aşağıdaki açıklama kısmına açıklamayı girelim. Açıklama girmek zorunlu değildir. Ardından, sağ üstten, bu alana tıklayıp, resim yükleme penceresi ile karşılaşıyoruz. Dosya seçin butonuna tıklayalım. Karşınıza ürünün kapak fotoğrafını seçebileceğiniz ekran çıkacaktır. Elbette, ürün resimlerinizin daha önceden bir klasöre kaydedilmiş olması gerekmektedir. Bu pencereden, daha önceden kaydettiğiniz resmi seçelim ve seç butonuna basalım. Bu fotoğraf, kapak fotoğrafıdır ve bir tane fotoğraf seçilip yüklenebilir. Ardından pencere kapanır. Ürünün diğer fotoğrafları varsa, bu sefer buraya tıklayalım ve onları da kütüphaneye ekleyelim. Toplu bir şekilde seçip, galeriye ekle butonuna basabiliriz.
Ardından, bir aşağıdaki alandan, kategoriler listesinden, ürününüze en uygun olan üst kategoriyi seçmemiz gerekmektedir. Örneğin, şu anda çiğ köfte giriyoruz. En üst kategorimiz, yemek. Yemek kategorisinin yanındaki kutucuğu işaretliyoruz. Ve yanındaki ok butonundan, alt kategorileri ortaya çıkartıyoruz. Ve buradan da, ürünümüze uygun olan, çiğ köfte kategorisinin tikini işaretliyoruz. Ürünümüzü ekledik. Aşağı inip, ürünü incelemek için gönderin butonuna basarak, ürünüzü incelemeye gönderiyorsunuz. Yerel dükkanım yetkilileri, ürünüzü inceleyerek, yayına alacaktır. Eğer ürünlerinizin, gram, renk veya boyut gibi seçenekleri varsa, diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. İyi satışlar dileriz.